Merhaba arkadaşlar, PFSense üzerinde network ve internet raporlama olayını kontrol ettik. Değişiklik yapacağımız alana bakmadan önce şu kısmı tekrar hatırlayalım. Normalde şurada periyodik olarak sizin buradaki takviminiz üzerinden kontrol sağlayabilirsiniz demiştim ve hangi aydaysanız atıyorum zaten biz bunu onuncu ayda kurduk ve beş Ekim iki bin yirmi iki şu anda. Bu grubu da eğer işte satış, muhasebe, I T vesaire ayır, ayırdıktan sonra buradaki I P'leri ona göre de kontrol edebilirsiniz demiştim. Bunun dışında şu anda biz zaten, e, tek bir bugün kurduğumuz için date olarak bugün görünüyor ama, e, yani günler geçtikçe burada artacaktır bu, bu date ve aynı zamanda kullanılan gru-, e, kullanılan byte'lar ve girilen sitelerde bu grup üzerinde değişiklik gösterecektir. O yüzden hangi gün hangi tarihse ona göre düzenleme yapabilirsiniz. Bu kısmı hatırlatmak istedim. Özellikle kullanıcı, kullanıcı erişim raporlarını kontrol etmek isteyen arkadaşlarım Squid User Access Report'a girdikten sonra bu port üzerinde bu indekste hangi tarihle, e, hangi grubu kontrol etmek isterse oraya tıkladığında o tarih üzerinde o I P adresine ait genel kontrollerini yapabilir. O I P hangi adres, e, o adres nereye gitmiş, hangi siteleri kontrol etmiş, buradan kontrol sağlayabilir demiştim. Ve bir de şu kısma tekrar gelelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç bir PFSense üzerinde filtrelemelerime geldikten sonra şurada statüsten tekrardan Squid Proxy Reports'a gidelim. yetmiş dört kırk beş ve Web Access değiştirmeden admin şifremi güncelliyorum. Admin şifremi güncelledikten sonra isterseniz bu alanda da birkaç değişiklik yapabilirsiniz. İşte color'ı yeşil yapabilirsiniz gibi. Yine I P, I P'de kalabilir. Save diyoruz ve bu alanda bir refresh ediyoruz. Dedikten sonra şimdi tekrardan benim buradaki siteme Open Live Squid sisteme erişim sağlamak istediğimde gördüğünüz gibi artık benden bir parola istiyor. Çünkü ben bu parolayı değiştirdim. Bu parolayı değiştirdim. O siteye gitmem için bu parolayı girmem gerekiyor. Yani güncellediğim parolayı yazmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi yazdıktan sonra tekrar beni o site üzerine göndermiş oluyor. Ve tekrar gruplara gittiğim zaman buradan görüntüleme yapabiliyorum. Sitemin üzerinde yapacağım işlemler bu şekilde günlük ve top size diyerek genel olarak hangi siteler daha çok rapora yansımış buradan görüntüleyebilirim. Az önce Hürriyet'e gittim. Mesela bu Hürriyet'te gelmiş oldu gibi haberler nokta com, mynet nokta com gibi siteler buraya gelmiş. Ve bunun dışında top size dışında Squid User Access Report'a giderek tekrar genel olarak Groups'a gittiğiniz takdirde Big Files diyerek buradaki boyutları, e, kontrol edebilir. Hangi site üzerinde ne kadar işlem yapılmış bunları kontrol edebilirsiniz bu raporlarla.
Kendinize göre ve kullanıcılarınıza belirli yönlendirmeler yapabilirsiniz. Gerekli raporlarınızı üst yönetime vesaire sunabilirsiniz ya da kendiniz üzerinde kontrol edip ona göre yönlendirmeler yapabilirsiniz. Bu şekilde PFSense üzerinde network raporlamaları yapılabilir dedik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.